Arkadaşlar bugün size e, zor günlerin e, güzel bir videosunu çekeyim. E, yine zor günler demişken inşallah Allah'ın izniyle bu günlerde atlatacağız. Tabii ki toplum olarak hepimiz dikkat edeceğiz. Özellikle evimizdeki yaşlara dikkat edeceğiz. Benim annem var seksen beş yaşında. Emin olun ekmek haricinde hiçbir şey için dışarıya çıkmıyorum. E, şimdi çorbamızı yapmaya başlayalım. Önce havucumuzdan başlayalım. Havucumuzu rendeledik. Havucumuzu rendeledik. Sıra geldi e, kapya biberimize. E, tabi bunları çok fazla abartmayacağız. Ya nasıl söyleyeyim, en küçüğünden bir tane havuç, en küçüğünden bir, bir parça kapya biber. Zaten e, ölçüsünü ben yazacağım. beş kişilik olarak. Daha önce de söylediğim gibi Siirt'te misafirim. Kızımın evinde, gerçi insan evladının evinde misafir olmaz ama sağlıklı oldukları için e, nöbetleri biz de ne yapıyoruz? Hem onlara destek oluyoruz, hem yemeklerini yapıyoruz, hem de ne yaparsa onları çekmeye çalışıyoruz. Torunumuza bakıyoruz. Soğanlarımızı ince doğrayacağız. Şimdi bunlar ne yapıyoruz? Bir tencerenin içerisine hepsini beraber atıyoruz. Sonunda inanılmaz derecede güzel bir çorba çıkacak. Tabi lafı çevirip duruyoruz. Videoyu uzatmak için değil de merak olsun diye. Annemden gördüm, bilmem neden gördüğüm videoları. Şimdi e, bir su bardağı kırmızı mercimeğimizi boşalttık suyun içine. İkincisini boşaltacağız. Dökülenler de bizim Allah'ın izniyle onları da alırız. Kırmızı mercimeğimiz suyun içerisinde biraz beklerken biz ne yapacağız? Ocağın başına geçeceğiz. Tenceremizi ocağa koyduk. E, sıvı yağını ilave ediyoruz. Tabii siz buna e, tereyağı da koyabilirsiniz ama tereyağını en son kullanacağız. Şimdi bunda e, su, e, sıvı yağı az kullanacağız. Sadece sebzeyi kavurmak için, bir de mercimeği haşlarken mercimeğin yanmasını önler. Bunun içindeki sebzelerimizi karamelize değil ama karamelize olacak şekilde iyice bir kavuracağız.
Arkadaşlar e, sebzemizi kavurmaya devam ediyoruz. E, hem rengini daha iyi vermesi için hem lezzetini daha iyi vermesi için. E, burada da e, kırmızı mercimeğimiz duruyor. Mercimeğimizin suyun içini ıslatıp birazdan onu yıkayacağız. E, sebzemizle buluşturacağız. Sonunda çıkan çorbaya siz bile inanamayacaksınız. Gerçekten e, ben çorbamın kefiliyim. Bu içine atmış olduğum malzemeler zaten kaynaya kaynaya ne olacak? İçinde kaybolacak. Onu da göstereceğim. Arkadaşlar e, havuçlarımızı, soğanlarımızı iyice kavurduk. Şimdi ne yapıyoruz? Süzdüğümüz mercimeği içine atıyoruz. Mercimeğimiz kaynamaya devam ediyor. E, şimdi mercimekle ilgili önemli bir detay daha vereyim. Mercimeğimiz tam haşlanmadan, tam kaynamadan kesinlikle içine e, robot e, koymayacağız. Yani el blenderı diyorsunuz. Sebebi şu, mercimek haşlamadan el blenderını robot içine atarsanız e, daha çabuk haşlansın diye e, içine dolandırırsanız ne olur? Mercimekler kırılır, tane tane kalır. İçerken de e, ağzınıza gelir, iyi bir çorba olmaz. Yani mercimeğin özünü çıkardık derken mercimeği mahvetmiş olursunuz. O işlemi yapacaksanız en son mercimek haşlandıktan sonra yapmanız lazım. Mercimeği kırmamanız lazım. Şimdi sıra geldi meyanesini hazırlamaya. Tenceremizi hemen şu kenara alıyoruz. Arkadaşlar şimdi buna ne yapacağız? Ee, tavamızın dibinde kesinlikle bir damla su olmayacak. Yarım yemek kaşığı un ilave edeceğiz. Önce unumuzu bir e, ne yapacağız? Kavuracağız. Hamur kokusundan, un kokusundan ekin kokusuna gelene kadar. Şimdi mercimeğimiz kendisi nişastalı olduğundan dolayı, kendi yoğunluğu olduğundan dolayı unu az kullanıyoruz. Mantar çorbası gibi çorbalarda ise beş kişiye kesinlikle bir tepeleme yemek kaşığı un kullanmamız gerekiyor. Bu ölçü hiçbir zaman değişmez. Unumuz kavruldu, istediğimiz koku geldi. Ne yapıyoruz? Yağını ilave ediyoruz. Yağı azar azar ilave edeceğiz. Bir de yağı az kullanacağız. Sebebi ise hem tabanında yağ kullandık hem üzerinde yağ kullandık. Şimdi daha önce dedim ya, ben bu evde misafirim. Dolaba bakacağım. E, tereyağı varsa tereyağı da nasıl kullanmamız gerekiyor onu göstereceğim. Bunu daha fazla kavurmamıza gerek yok. E, sebebi ise zaten unumuz kavrulmuş olduğundan dolayı. Bir su bardağı soğuk su ilave ediyoruz. Ocağın altını hemen ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Suyu unla bir çırpıyoruz topaklanmadan.
Un karışımını da ilave ettik. Hemen şöyle bir karıştıracağız. Kaynadıktan sonra ne yapacağız? Ee, kıvamını ayarlayacağız. Toplamda e, yarım yemek kaşığı un, iki e, su bardağı mercimek, on su bardağı da su oldu. Kaynayınca göstereceğiz. Çorbamız kaynadı. Hemen tuzunu ilave ediyoruz. Tabii ben de evde acemi olduğum için e, sağdan soldan malzeme arıyorum. Ocaktan almadan şöyle iki üç damla bir limon sıkıyoruz. Altını kapatıyoruz, sunuma geçiyoruz. Hemen sunuma geçmeden şöyle birkaç parça tereyağı atıyoruz. Ee, daha önce de baştan da söyledim. Yağı çok az kullanalım. Sonunda yağ bize lazım olacak diye. Tereyağı ile beraber beş dakika dinlendireceğiz. Çorbamız hazır. iki su bardağı mercimeğe, on iki su bardağı toplamda su kullandım. Tereyağı ile ilgili şunu söyleyeyim. Tereyağı kokusunu seviyorsanız, tereyağı kokusu baskın olsun diyorsanız benim attığım gibi üzerine tereyağını direkt atabilirsiniz kavurmadan. Ama bu gerçek manada, çok ciddi manada bir tereyağı kokusu verir. Sevmiyorsanız tereyağını kavurup atın ya da hiç kullanmayın. Hemen sunuma geçelim. Yoğunluğunu, kıvamını tamamen siz e, kendi isteğinize göre yapabilirsiniz. Çorbamız hazır. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.